Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Exbond Axtrader'in yeni sistemini tanıtacağım. Ee, bunu tanıtmadan önce kanal Telegram kanalımdan bahsetmek istiyorum. Telegram kanalıma gelebilirsiniz. Burada yatırımlı yatırım sistemler tanıtıyorum. Siz de gelip burada sohbet edebilirsiniz ve kendinize ait sistemleri tanıtabilirsiniz. Yani kendinizin yatırım olduğu ya da ücretsiz veren sistemleri tanıtabilirsiniz. Burada da duyuru kanalımız var. Duyuru kanalımızda da sadece ben tanıtım yapıyorum. Bu bir hafta içinde sürekli takip ettiğimiz, yani sürekli en çok üzerinde durduğumuz altı ayda bir gelen iki sistemin yeni sistemlerini tanıttım. Exfund ve DeFi Bank. Ee, Exbond, Exfund daha önceki sistemlerin adı Exbond ve Axtrader'di. Exbond altmış iki gün, Axtrader yüz yirmi gün ödeme yaptı. Onlar da günlük yüzde dört kazanç imkanı veriyordu. Diyelim ki sisteme yüz dolar yatırdınız, on gün durdunuz. Günlük yüzde dörtten yüzde kırk, yani kırk dolar kar edersiniz ve on gün sonra diyelim ki çıkmak istediniz. Çıkış yaptığınız anda yüz dolardan on dolar kesinti olur. Yani yüzde onluk bir kesintiyle çıkmış, çıkmış olursunuz. Ee, doksan dolar çekmiş olursunuz. Yani paketinizi bozduğunuzda doksan dolarınız olur. doksan doları da sistemden çektiğinizde daha önceki kırk dolar karınızla beraber on günde sistemde yüz otuz dolarlık bir ücret çekebilirsiniz yüz dolar yatırımınızda. Ee, ben bu sisteme yüz seksen dolarlık bir yatırım yaptım. Şu an bütçem böyle bir miktar, e, param da şu an B N B Launchpad, Launchpad için, e, Binance'da <clears throat> bekletiyorum. Onun için bu site biraz az attım ama yapacak bir şey yok. DeFi Bank videosu sonra gelecek. O da çok güzel bir sistem. O da daha önceki sistemleri çok uzun süremiş, e, uzun süre ödemiş sistemler. Yani, e, şöyle göstereyim size sistemi. Önce şunu göstereyim. Exfund'u görüyorsunuz zaten. En başta dördüncü, dört gün ödeme yapıyor şu anda. dört gündür açık. Axtrader burada var. yüz yirmi gün sürmüş, görüyorsunuz. Ondan sonra e, Exbond var. Exbond'un yine eski bir sistemi Exbond. O da altmış iki gün boyunca ödeme yapmış. Onlar da günlük yüzde dört veriyordu. <clears throat> Yani altmış iki gün boyunca günlük yüzde dört, altı çarpı yirmi dörtten paranız neredeyse iki buçuk katına çıkıyor. Yine Axtrader'de yüz yirmi çarpı dört paranız neredeyse dört nokta sekiz katına çıkıyor. Bir de bunların en önemli özelliği erken çıkış olmaları. İstediğiniz anda paranızın yüzde on kesintisiyle çıkabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi sisteme gelelim. Sistemde benim dediğim gibi yüz yirmi dolar, yüz seksen dolarlık bir yatırımım var. Paket süresi kırk gün. Her yirmi dört saatte bir karlar yansır. İşte ben günlük yedi, yedi küsür dolar falan kazanmışım. yedi nokta yirmi dolar falan kazanmışım. iki gün önce yatırım yaptım. on dört nokta kırk dolarlık bir, e, çekim yapmışım. İstersem şu anda Release'e tıklayıp, e, şuraya tıkladığım anda yüzde on kesintiyle yüz seksen doların on sekiz dolar kesintiyle paramı serbest bırakıp içerideki tüm paramı çekebilirim. Ama ben sistemde bir otuz gün daha duracağım. Ondan sonra çıkacağım. Ee, otuz gün daha durup sonra çıkmaya da bilirim. Bilmiyorum. <laughs> O değişir. Şimdi dediğim sistem ee, nasıl bir sistem? Dolar üzeri işliyor arkadaşlar. Diğer sistemler gibi değil. Mesela atıyorum ki bin doge attınız. bin doge'nin karşılığı atıyorum üç yüz dolar. Atıyorum tamamıyla. Yani üç yüz dolar. Burada sadece dolar üzerinden işlem yaparsınız. Doge'nin değerinin düşüp yükselmesi size kazandırıp kaybettirmez. O an dolar kuru neyse o dolar kurundan ödeme alırsınız. Yani mesela diyelim ki yüz dolar yatırdınız. Günlük dört dolar çekeceksiniz. Günlük dört dolarlık size Dogecoin gönderir. Hani dolar kısmı olarak gönderir. Mesela bir gün on Doge gönderir. Pardon, bir gün yirmi dört doların dört dolar kaç Doge yapar tahmini? Diyelim ki yirmi yirmi beş dolar, şey yirmi yirmi beş Doge yapıyor. yirmi beş Doge yapıyor dört dolar. Size bir gün yirmi beş Doge gönderir. Bir gün yirmi yedi Doge gönderir. Artık e, o anki Doge değeri kaç dolar ise, yani tamamıyla dolar üzerine endeksli bir şey. <clears throat> Yani bu çok güzel. Yani sistem bayağı, diyelim ki borsa Doge on katına çıktı. Siz e, kar edemeyeceksiniz ama on kat düştü diyelim ki Doge. Siz yine zarar da etmeyeceksiniz. yirmi beş Doge çekeceğinize bir günde iki yüz elli Doge çekersiniz. Bu şekilde bir sistem. Onun için sistemleri genelde uzun süre ödüyor bu adamın sistemleri. Yani çok güzel bir sistem. Ben e, sürekli bu adamın sistemlerini takip ediyorum. Sürekli yatırım yapmaya çalışıyorum. Sisteme yatırım yaptır, yaptıktan sonra arkadaşlar şurada e, setting kısmından <clears throat> kendi cüzdan adreslerinizi bu şekilde kayıt etmeyi unutmayın kesinlikle. Çünkü para çekim yaptığınızda bu cüzdan adreslerinize para çekimi gelecek. Eğer iki fanız kurulu değilse iki fanızı da kurabilirsiniz. İki faktörlü doğrulamadır bu. Bu şu uygulama Authenticator'dur nedir? <laughs> Bu uygulamadan e, şey yapabilirsiniz işte. İki fanızı etkinleştirebilirsiniz. Yani hesabınızın güvenliği için diyorum. Tabii yine yapmamak size kalmış. Dediğim gibi sistem böyle. Hani e, çok güzel kazandıracağını düşünüyorum. Bir kırk gün boyunca ödeme yapacağını düşünüyorum minimum. Yani yüz doksan bir dolarlık bir çekimim de var. E, referans programı yüzde beş, yüzde iki, yüzde bir şeklinde üç aşamalı bir referans programı. Dediğim gibi arkadaşlar, e, yani sistem çok güzel. Çok güzel kazandıracağını düşünüyorum. Tabii yine de yatırım sistemlerinin bir riski vardır. Bu riski göz önüne alarak yatırım yapın. Telegram kanalımıza gelip paylaşacağımız yeni sistemleri kaçırmayın. Orada sohbet edebilirsiniz. Hmm, onun dışında anlatabileceğim bir şey yok. Herkese iyi günler diliyorum.